yirmi üçüncü İstanbul Caz Festivali iki dev müzik ikonuyla açılıyor. Damon Albarn ve efsanevi prodüktör Nile Rodgers. Damon Albarn'ın yirmi yedi Haziran'da tanıklık edeceğimiz projesi belki de bu yılın en kapsayıcı, en birleştirici projelerinden biri. elli kişilik Suriyeli Müzisyenler Orkestrası ve dünyanın dört bir yanından dünya müziğinin en önemli temsilcileriyle hem bölge müziğine bir saygı duruşu hem de dünya müziği adına oldukça keyifli ve umut dolu bir konser. Cezayir asıllı Rai Kralı Rachid Taha, Senegalli dünya müziği efsanesi Baaba Maal ve Amerika Birleşik Devletleri'nden ozan şarkıcı Julia Holter o gecenin katılımcıları arasında, ayrıca Türkiye'den de birçok sürpriz konuk geceye renk katacak. Bu yılın en birleştirici, en kapsayıcı, en umut dolu konserinde izleyicilerimizle birlikte olmayı arzu ediyoruz. yirmi yedi Haziran Açık Hava Tiyatrosu'nda.